Evet. Erdekçilerden herkese iyi selam olsun. Bir tane sabunimiz uçuyor. Uçacak inşallah. Nusret abimizin. Evet, 30 metre falan. Taklayı saymadım da 3-4 dakika var. Taklası var. Bu da arkadaşlar. Bunun babası da annesi de çok iyi. Kalkışı da çok iyi. Yavruken çok da güzel oynadı. Yavruya kusturduk. Yeni yeni antrenman veriyoruz ama biraz böyle arada böyle perdahlı düşüşleri var. Boş konma yok. Perdahlı. Bunun da işte altını doldurmasını bekliyoruz. Uçuşu, gezmesi, her şeyi çok güzel. Bakalım şimdilik uçuyor. Nusret abimiz de burada. Nusret abi ne demek istersin?
Hayırlı günler. Ne diyeyim? Bir şey diyecek halimiz yok işte. Uçurmaya devam.
Evet. Nusret abimizin kuşlarına bir daha bakalım. Değişiklik var mı? Şurada bir tane noidimiz var. Bu da çok haylaz bir kuş. Dışarı çıkmanın derdinde. Dur. Şu sabuni. Demek ki havadaki sabunun yavrusu. Bir tane güzel koyu bir noidi var onların. Şu beyaz da şu beyazın yavrusu. Şu miski bizim kuşlardan Nusret abimize hediye. Bunlardan iki tane daha vermiştim. Onlar maalesef kayboldular. Bunlar da yeni eş. Evet. Yavru bölümü böyle. Evet. Burası da Nusret abimizin kuşların hepsi yumurtladı. Şu an erkekler yatıyor.
Şu aynalı birazdan uçuracağız bunu da. Bunu da seferleri falan çok iyi, gelişleri çok iyi. İşte bu yağmur, soğuk falan derken böyle düzgün uçmuyor kuşlar. Düzgün uçtuğu zaman çok güzel kaliteli oyunlar yapıyorlar. Ama uçmadığı zamanlar biraz geriye atıyor kuşlar kendini. Geriye atıp uçurduğumu videoda çektiğimde de çok keyifli olmuyor. Ama mesela bunu kaç gündür veriyorsun bunu antrenman?
Ne?
Sürekli maviyi sürekli uçuruyor musun?
Var ama işte yani mümkün mertebe. Yumurta yapmadığı sürece uçurur.
İyi, birazdan onu da uçururuz. Birazdan onu da uçururuz arkadaşlar. Bu arada <clears throat> YouTube'dan desteklerini esirgemeyen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Özellikle Caner. Caner Doğa 1453. Çok sağ ol. Geri dönüşlerin oldu arkadaşım. Çok teşekkür ediyorum. Böyle birbirimize destek olursak, birbirimizi böyle paylaşırsak daha iyi olur. Baş tacısın. Çok teşekkür ediyorum. Şu Nusret abinin diğer bölümüne de bakalım arkadaşlar. İzleyenler bilir zaten. Yine de gösterelim şöyle. Evet, bu ön tepe beyazı biliyorsunuz. Bu Hacı Halil açık gözden gelmiyor, Ankara'dan. Kendi kuşlarımıza girmek amaçlı aldık bunu. Bunlar da çok keyif veren kuşlar. <clears throat> Bu da havadaki Sabuni'nin eşi. Biraz önce yavrular bölümünde gösterdiğim yavrunun da babası oluyor. Bu da Samet arkadaşımızdan. Evet. O kuşu çok seviyorum. Çok insanlardan kaçmıyor. Gel bakayım yanıma. Gel kızım. Gel kızım. Gel benim kızım. Oğlum. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam benim oğlum. Tamam. Arkadaşlar, şimdi biz insan olarak severken hani sarılarak sevdiğin zaman karşı tarafa bir enerji veriyorsun ya. Bunları da böyle üstünden seversen çok algılamazlar da şu gagaların oraları seversen bunlar biraz daha şey, yani kendini sevildiğinin hissettikleri yerler buralar. Şimdi bak, uysallaşıyorlar böyle, görüyorsunuz.
Mesela bir belgeselde izlemiştim. Köpek balıklarının ağız taraflarının altını sevdiğin zaman kendileri mayışıyorlar. Çünkü oralara kendileri ulaşamadıkları için onların noktası orası. Güvercinlerin de burası. Kendilerini sevildiğini hissettikleri yerler buralar. Zaten kuş arkadaşlar bilir. Erkekle dişi yan yana geldiği zaman buralarından böyle başlarlar. Dikkat ederseniz buralarını severler, şuralarını severler. Böyle olduğu zaman mayışırlar böyle. Bu da böyle biraz bilgi maksatlı olsun. Mesela bu saatler hep erkeklerin saatidir arkadaşlar. Şaşmaz. Dişiler nadiren yatar bu saatte. Yanılmıyorsam 2 ile 5 arasıydı galiba. Genelde erkekler yatar. Mesela burada bizi yanılttı. Bu dişi yatıyor. Muhtemelen devir teslim olacak herhalde. Çünkü biraz önce damızlıkhaneden geldim. Onlara baktım. Orada da hep erkekler yatıyor. Yani saatimizin şu anda 4 gibi olduğunu düşünsek. Yani işte yeni yeni demek devir teslim yapıyor olabilirler. Evet. Herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir de dışarıya bakalım şimdi. Evet, teşekkür ettik ama kuşumuzun seferini izletmek için kuş uçurduk, onu unuttuk. Çıkarıyor musun yavrularını Esat abi? Nerede Sabuni? Geziyor mu? Görünmüyor ki. Güneş de gözümü... <laughs> Elhamdülillah. Güneşe bakınca. Aynen. Güneşe bakınca hemen hapşırdık. Allah'tan maskemiz var. Korkulacak bir şey yok arkadaşlar. Durduralım. Gelince bir seferini izletiriz. Yakalayabilsek çekeriz. Yakalayamazsak arkadaşlar yayını bitiririz. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Çünkü kuşu göremiyoruz şu anda. Kuş yok.